Öncelikle öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Minecraft modlarından var. Ay Minecraft oyun Minecraft modlarından var arkadaşlar. Bu da yanımda Kerem var arkadaşlar. Bugün
Merhaba arkadaşlar. Ee, ben Growl Santos ama Necra modlarına katılmak istedim.
evet arkadaşlar. Ee, biz sizin için zengin ve fakir birinci bölümü olacak. Ee, çok beğenirseniz ikinci bölüm de gelecek arkadaşlar.
Evet.
Şimdi gidiyorum. Ah çok fakirim ya. Elimde çiçek var ya. Doğar doğmaz çiçek oldu elimde. Neyse la. Of. O kadar fakirim ki ya. Of. Of. Şu evin tipine bak ya. Yazık bana ya. Ne kadar küçük evim var ya. Ne kadar küçük evim var ya. Of. Of ya. Of. Uyuyamıyordum da. Artık. Şuraya bak ya. Gece oldu, ben korkuyorum. Neyse. Aa şurada ev varmış. Şey, bir tane para alabilir miyim?
Lan dur lan, kapıyı çalmadın.
Aa, bana bağırdı. Ben çok üzüldüm şimdi.
Lan kapıyı çalmadın.
Bunu alamayacağım. Herkes öyle gidiyormuş neyse. Of ya, çok üzüldüm şimdi, uyuyacağım iki dakika.
Ah, içim sızladı, dur. İçim sızladı.
Neyse. Bir şey yok. Bir tane çubuk alacağım. Çubuk ye, oh ye. Of ya, o kadar fakirim ki.
Ah.
Bunları da aldım, ne alaka.
Birden içim sızladı.
Keşke biraz
Fakire paramı verseydim acaba bir de yemek. Bir tane
şunları alacağım işte.
bir tane demir,
Öldüğümü zaten şu deli.
bir tane diamond.
Bunlara artık ihtiyacım yok.
Şey, e, fakir.
Efendim.
Şey, sana e, bir tane diamond getirdim.
Teşekkürler.
Bir tane demir getirdim. Bir tane de golden apple getirdim.
Teşekkür.
Yani cips.
Teşekkür. Aferin olsun. Oh, hakkını helal et.
Hayır, bende şey var.
Hakkını helal et dostum. Ben zaten yakında öleceğim.
Hayır, ölmeyeceksin, biliyorum, seni yaşatacağım.
Bana hiç kimse kimse var. Bunlarla bir şey yapmaya çalışacağım.
Dur tek şey yaptım. Dur bir de çubuk verseydim.
Benim...
Fakir.
Efendim.
Hop. Tık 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 tık.
Efendim. Ah.
Tık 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 tık.
Kim o?
Benim şey. Iı, al bir de
Anam Creeper.
Creeper patlama, merak etme. Ah. Bir tane al. Benim bunlarla işim bitti de.
Buraya atıyorum.
Neyse. Uyuyayım, uyanayım. Teşekkürler, çok teşekkür ederim.
Bir dakika, elmas kılıç da atacağım. Bir tane çubuk da atacağım.
Çok teşekkürler, çok çok çok.
Bir tane daha da atayım.
Bir de yemek varsa.
Verdim ya golden apple.
Yok hayır, normal apple, et falan.
Al sana altın elma atayım.
Abi, ben senden bir şey isteyeceğim.
Efendim?
Bana bir tane de bal kabağı verir misin?
Bakalım.
Enderman'lerden kaçınmak için abi.
Tamam bir dakika. Şey yapacak bir dakika. Dur lan lan lan.
Evet.
Al bal kapı.
Teşekkürler abi.
Hepsi sende mi?
Yo, sana şey vereceğim dedim. Şey.
Hmm.
Teşekkürler ama ben bunları kabul edemem.
Neden?
İşte al hepsini.
Neden? Almıyorum ben.
İşte lan gitme.
Ben almıyorum. Onları alacaksın yoksa sana bir daha para vermem. Alacağım.
Zaten parasız bir insanım ben, ne para. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Şimdi geldik yine de. Gelsin Kerem.
Bilmiyorum artık.
Anam çiçek koymuş adamlar. Anam. Oo.
Aa, fakir gelmiş.
Tık tık tık.
Ya efendim fakir.
Geliyorum.
Benim evimde mi uyuyacaksın?
Evet.
Al uyuyalım.
River inşallah benim evimi patlar.
Niye kalktın?
Ne gidiyor?
Ya ya fakir.
<laughs> Nerede uyuyor?
Haber? Aa, burada ne var bilemem. Neyse kapımı.
Aha mağara buldum. Gördüm. Lan creeper var. Ben savaşabilirim lan onunla. Gel buraya. İnşallah anam maden var.
Görmüyordu.
Ben ne yapıyorum?
Heh, öldürdüm.
Evin içine böyle girebiliyorum.
Lan! Nasıl?
Çekme mevcut değil. Şeyden.
Yardım et! Zombiler var.
Neredesin ya?
Mağara var bir tane. Evimin tam aşağısında orada.
O alan oraya anasının şebekesine falan gir. Dur geldim dur ya. Oha dur ebekesine falan. Dur lan beni bekle uç. Lan ne yapıyor? Geldim lan seni, gel lan buraya.
Küfür etme. Küfür etme bir. Para ödemek zorunda kaldım.
Üf, ben gidiyorum evime ya. Ne halim varsa.
Lan!
Evet arkadaşlar. Neyse ben bu fakirliğini de satayım bari.
Lan!
Hmm. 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 Ne oluyor lan? Çabuk evime gel çabuk. Kal.